Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Abone olurken zile de basarsanız yeni videolardan hemen haberiniz olur ve beğen tuşuna basarak kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz.
Recep Tayyip Erdoğan'ı Habur sınır kapısından teröristler geçerken senin aklın neredeydi?
Ha burada ne oldu? Terörü bırakıyorum diyenler geldiyse bugün de terörü bırakıp gelebilir.
Bu ülkede yok öyle Barbie. Türk askerine kelle deyip de, sizi oraya yatırmaya değil deyip de Amerikan askerine sahip çıkan Recep Tayyip Erdoğan var.
Bu ülkenin başında emanetine, iradesine, milletine sahip çıkan bir Recep Tayyip Erdoğan var.
P K K ile anlaşıp, Öcalan'la anlaşıp, valilere emir verip de askerimizin ölmesine neden olan hendekleri kaldırtan Recep Tayyip Erdoğan'ı.
Sayın milletvekilleri yerinize oturun.
Mecliste sözlü başlayan kavga yumruklaşmaya kadar uzandı. AK Partili vekiller C H P'lilerin üzerine yürüdü. Karşılıklı sert sözlerle başlayan Erdoğan tartışmasında yumruklar havada uçuştu.
Sayın milletvekilleri, sayın milletvekilleri yerlerinize oturun lütfen.
P K K ile anlaşıp, Öcalan'la anlaşıp, valilere emir verip de askerimizin ölmesine neden olan hendekleri kaldıran Recep Tayyip Erdoğan'ı.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olarak bizleri desteklemeyi unutmayın.